Merhabalar, nasılsın?
Merhaba, iyiyim.
E, Bugün seninle beraber bir etkinlik yapacağız. Önündeki rakamlara tanımanı ve dokunmanı istiyorum.
Tamam.
Başlayabilirsin.
Bu bir,
Evet.
bu iki,
Evet.
üç,
Evet.
dört,
Evet.
beş.
Evet, çok iyisin. Şimdi bu rakamları birleştirip sayı haline getireceğim. Gözlerin kapalı bir şekilde bu sayıları senin söylemeni istiyorum. Gözlerini kapatmana izin veriyor musun?
Olur.
Başlayabiliriz. Dokunabilirsin.
On beş,
Evet.
yirmi dört,
Evet, çok iyisin.
otuz iki,
Evet, çok iyisin. Evet, evet, çok iyi.
kırk bir, elli üç.
Evet Tuğçe'cim, çok teşekkürler. Benimle bu etkinliği yaptığın için sana teşekkür ediyorum.
Rica ederim.